Şimdi sevgili dostlar, yepyeni bir gün ve gerçekten çok mutlu olduğum bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Dün yayındaydık ve chatten birisi bana bir mesaj attı. Bakın ekranda görmüş olduğunuz gibi bir yorum attı. Yani chat'e yazdı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve ben de gerçekten direkt olarak dostlar heyecanlandım ve doğru mu diye teyitledim. Doğruymuş dostlar. Bizimkileri de yayın sonunda topladım. Şu anda Luzi ile ben biliyoruz ama Levni ile Bulut sizin kadar biliyor dostlar şu anda. Şimdi şöyle bir durum var. Benim gibi arkadaşlar burada oyları vermeyi unutup da halen tamamlayamamış olanlar varsa arkadaşlar bakın ki 3 gün 20 saat kaldı şu anda. Bak şu anda mesela bugünkü oylarımı da alayım. Saat 3'ü geçti çünkü şu anda. Hatta bir tane daha paylaşırsam galiba bir tane daha verecek. Evet, bir tane daha oyumu alayım. Benim gibi dostlar hala son 3 gün kalmışken burada oyları unutup tamamlayamayan 80 oya ulaşamayan varsa dostlar ki ben bak 12 kalmış, muhtemelen ulaşacaktım bu arada ama sonuçta şöyle de bir güzellik var, hemen ondan da bahsedeceğim. Hemen şunu mesela göstereyim. Mesela Bulut gel. Gel dostum.
Geleyim abi. Geldim.
Sen bir PUBG Mobile delisi olduğun için son <laughs> 1,5-2 aydır.
Evet.
Giy bakayım sen formanı.
Giyeyim abi.
Bulut yaptı arkadaşlar. Bulut ilk hafta yaptı bu arada, öyle söyleyeyim.
Ben ilk hafta aldım formamı.
İlk hafta aldı.
Giydim.
Sen Galatasaray forması aldın değil mi?
Evet.
Sana bir müjde veriyorum şu anda. Bu muhteşem hatıra formalardan bir tane daha alabilirsin.
Ne abi?
Nasıl?
Nasıl alabilirim?
Kalıcı bir şekilde. Evet, ya Fener'in ya Beşiktaş'ın alabilirsin.
Bir tane daha. Aa, bir tane alabiliyorduk.
Aynen öyle. Arkadaşlar evet, aynen öyle.
Oha.
Devni, senin oyların ne durumda?
E nerede o?
Kaç attın sen?
Ben aldım abi.
He, sen aldın, bravo. Luzi sen?
Ben aldım.
Ben de aldım.
Oğlum bir tek ben mi aranızda alamadım anasını diyeyim?
<laughs> Bir sen alamamışsın abi.
Abi kaçıramayız bunu.
Oğlum benim gibi çok kişi vardır diye düşünüyorum bu arada.
Vardır abi bu
Vardır abi.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
arada.
İlla ki vardır.
Vardır.
Full vardır.
Arkadaşlar bir yorumlarda kendimizi belli edebiliriz. Benim gibi unutanlar. Bu arada bugün yayında çok ben de unuttum ben de unuttum diyenler vardı
Vardır abi zaten. Biz abarttık biraz.
Biz aktif oynuyoruz abi biraz da.
Bul abi.
ha.
Evet, biz abarttık.
<laughs>
Ben kutuyu aldım.
Ha.
Hiç açmadım.
Ne yapayım?
Açmadın mı?
Niye?
Sebep?
Seçmeyeceğim. İleride seçeceğim.
Sen mal mısın?
Manyak mısın oğlum?
Her an takım, bir dakika.
Nadir.
Her an takım değiştirebilir mi?
Hayır, ondan değil.
<laughs> Beşiktaşlıların gözü yaşlı.
<laughs> Nadirlik.
Gerçekten Allah Beşiktaş'a yardım etsin diyorum dostlar. Her neyse, gelelim artık konumuza arkadaşlar. Herkes şu anda durup birer like attıysa oyuna gelen, dün eklenen dostlar muhteşem bir etkinliği göstereceğim şu anda. Like'larınız çok önemli. Herkes kesinlikle birer like atmayı unutmasın dostlar. Bakın burada karne günü, forma günü diye bir etkinlik gelmiş dostlar. Bak kamerayı hemen sağa çekiyorum.
Ay 20 maçı sadece.
Kameramı hemen sağa çekiyorum dostlar ve bakın burada aynı sandığı verdiğini görüyoruz.
Ne abi?
Ve şart olarak sizden sadece arkadaşlarını 20 maç tamamla diyor dostlar.
Çok basit.
20 maçı bak ben 4'ünü zaten tamamlamışım. Bunu hızlı tamamlama taktiği var arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada rütbeli falan demiyor değil mi? Rütbeli demiyor değil mi?
Demiyor.
Rütbeli.
Arkadaşlarınla maç tamamladık klasik.
Arkadaşlarına maç tamamla diyor değil mi?
O kadar.
Bunun arkadaşlar taktiğini hemen söylüyorum bilmeyenler için.
Muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Girip de 20 maçı full oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Ben bu arada 4'ünü yapmışım zaten değil mi? Bak ekibi topluyorum. Tamam, biz bir tane yine tam maç atarız da. Taktiği bir göstereyim ben oradan bir artık formamı bir süresiz alayım kardeşim. Her gün oy atmakla mı uğraşacağım ya? Bunu rütbesize çekiyorsunuz arkadaşlar, rank kasıyorsanız. Rank kasmıyorsanız bir önemi yok. Rank kasmıyorsanız rütbeli de yapabilirsiniz bunu bu arada. Ben Fatih olduğum için dostlar. Fatih'ten 60 mı lan bizi? Bugün biz çok az oynadık. Dur bakayım. 60 lan Fatih'ten beni.
Oha.
Sıra kaç?
Kasalım.
Oha.
Oha.
Sıra kaç? Sıraya bak. Bak sıra ne kadar hızlı gidiyor görüyor musunuz arkadaşlar?
908.
981'e atmış.
Oha.
Ama bu yanıltıcı bu arada. Yani şöyle söyleyeyim size. Muhtemelen belki de 100 puanla falan direkt Fatih oluyorsun tekrardan. Belki de 80, anladın mı?
Evet. Öyledir abi büyük ihtimalle.
Şimdi şöyle bir sorun oldu arkadaşlar. Rütbesiz emülatörde bulmuyor. Muhtemelen mobilde buluyordur. Biz de şöyle bir şey deneyeceğiz. Sonuçta ben Duo kasmıyorum ya. Bu arada emülatörde benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar Duo da bulmuyor. Ben size onu söyleyeyim. Duo'ya çektim ikiliye. Benim bildiğim bulmuyor. Bak çektim bulutu bakalım. Rütbeli ama iki kişilik deniyorum arkadaşlar. Normalde yıllardır bulmuyor Duo'yu. Hemen bir bakalım.
Bulmaz ya. Çok zor.
Bekliyoruz şu anda. Dakika ne diyecek? Dakika tahmini vermedi bile henüz şu anda. Ulan normalde rank kasmayız anasını satayım. Önemi olmaz quit attığımız maçın. Rank kastığımız sezona denk gelen etkinliğe bak ya.
Harbiden.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Ama şey çok ya abi, çok basit veriyorlar şöyle önemli bir şeyi. Harbiden helal olsun yani.
Evet, evet bu arada. Ya ben bunun UC ile gelmesini bekliyordum.
Önemli bu yani. Evet.
Sonuçta PUBG Mobile Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da bu işbirliği için para ödüyor. Bir sponsorluk arkadaşlar bu aslında. O yüzden UC ile gelmesini beklerdim açıkçası. Bedava gelmiş olması çok tatlı.
A few moments.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Duo da bulmuyor ama sıkıntı yok. Çok güzel bir önerim var. Zaten bu hesapta 20 mat zaten atılacak ama aklıma mükemmel bir fikir geldi. Geliyorum bir dakika.
5 minutes later.
Şimdi şöyle bir durum var. Burada bir doğuştan Fenerli olmuş 5 aylık bir bebek var. <laughs> Arkadaşlar Kaan'ın hesabına zaten istesem bile oyları bakın. Burada bu hesapta bakın. Nerede oylama? İstesek bile bakın oyla yetişecek halde değil, 0 oy atılmış daha. O yüzden en mantıklısı şu anda bunu Kaan'da yapmak.
İmkansız.
Aa, bu arada siz kendi şeyinizi düşürmeyin, ben bunu girip girip şey yapayım.
Ya doğru abi.
Mantıklı mı?
Mantıklı. Tek gir atla.
Arkadaşlar evet, bunu bilmeyenler için nasıl yapıldığını hemen gösteriyorum arkadaşlar size. Nasıl oradaki 20 maç tamamlanır bakın şimdi bir dakika. Hemen karne günü for bakın 0 maç tamamlanmış değil mi? Bakın görüyorsunuz 0.
Arkadaşların da diyor abi. Dur dur.
Aa, arkadaşlarınla diyor.
Aa doğru.
Aa.
Aa doğru doğru arkadaşlarım.
Arkadaşlarınla diyor. Lan boş verin oğlum siz KD'nizi ya.
Luzi git. <chuckles> Luzi git. Luzi'yi alsana abi.
Ne kadar önemi var kardeşim KD'nin ya.
Luzi boşta abi.
Dişi Aslan 53 istek atan. Dişi Aslan 53 ve biz Fenerbahçe forması giydik.
Oha.
Kardeşim merhaba merhaba. Merhabalar. Geleceğin küçük Ali Koç'un Vural abi.
<chuckles>
Oğlum nasıl istekler geliyor lan buraya? Seni daha doğmadan seni yıkayacağım diye popülerlik geliyordu.
Abi popülerliklere baksana abi. <chuckles>
Abi bakmak istiyorum, çok komik şeyler çıkıyor orada ya.
Kesin vardır abi.
Bakayım mı?
<chuckles> Bak abi bak koparız.
Dur bakacağım hemen.
<chuckles> Neler var acaba?
Hesabın arkadaşlar 4.76 milyon popülerliği var.
Oha. <chuckles>
Siz kafayı sıyırmışsınız bu arada harbiden. <laughs>
Ve bunlar hep şey abi, tavuk falan yani.
Evet, bu hesabın ben profil ismini değiştireyim artık ya. Artık kendi ismini
Bence bu kalsın
Abi değiştirme bence, çok iyi bu.
koyabiliriz.
abi.
Bu mu kalsın?
Büyüyünce değiştirirsin. Biraz büyüsün.
<laughs> Çok troll değil mi? Büyümüyor da.
Çok iyi abi bu.
Bu çok troll. Mesajlara hemen bakalım. Gerçekten merak ettim. <laughs> Seni yıkayacağımı zaten sabitlemiştik.
<laughs> Sen yıkayacaksın var ya.
Bu inanılmaz bir yorumdu geldi.
Ekstra kezban.
<laughs> 2-0 hatırası bak, gidip direkt derbiden sonra abisinin gözü hem teyzeyim hem hala demiş Ravza.
Kadar empatisi iki taraftar. Hem teyzeyim hem hala.
Ravza ben M4 çıkarabilir misin demiş. Küçük mekanın sahibi gibi. Baba Brokan. <laughs> Kızlar sana hasta Kaan'ım falan yazmışlar arkadaşlar. Vural abi üzül bebek adam. <laughs> Baba Pro Kaan. Yani arkadaşlar burada tatlı tatlı yorumlarınız için harbiden ben bu hesabın sahibinin babası olarak <laughs> teşekkür ediyorum. Şimdi ben bizimkileri ekleyeyim. ID söyleyeyim beyler. Aa güzel eklemiş.
Ekledim abi ben seni.
Luzi'yle gireceksin abi.
Ama arkadaşların diyor bak, arkadaşın demiyor.
Tamam arkadaşın işte.
Arkadaşın abi işte.
Ların diyor, ların.
Abi bunların KD'si düşecek ondan.
Abi kalbimiz
Abi hayır.
Gelmiyorlar.
düşmesin.
Vural abi.
Ha.
İkili oluyor oluyor.
Nereden biliyorsun bunu?
Olur abi yani. <laughs> Bak ne olacak?
<laughs> Arkadaşlar KDM düşecek diye girmiyorlar.
Eminim.
No, şurada yeğenleriyle eksi yemişler, ne var yani ya?
Abi ben rank kasıyorum ya.
Kardeşim
20 maç mı oynayacağız abi?
Ben
yeğeninle eksi yemişsin. Evet.
Ne? Ben de çıkıyorum. Ay sonra başka hesap gelecek.
Yok.
Gerçekten başka hesabında mı geleceksin?
Evet. KD önemli.
Defol git lan buradan.
Nasıl? Giderim bak.
Git lan.
Gidiyorum. Seni hesaptan da çıkartıyorum bekle.
Ha burada new diyor lan. Ha buraya tıklamadığımız için değil mi?
Evet abi.
Aa bak biz bunu da almadık ya. Bunu benim hesaba almamız
Evet.
Aa, bunu da alalım.
lazım. Evet, mesaj kutusu da yanıyor.
Abi girdim hesabı orada.
Tamam geliyorum. Lan burada aha süreli bunlar.
O ne ya?
Ananı avradını.
Aa,
O ne ya?
Oha o ne?
UC kutusu var ama.
Lan UC sandığı var.
Aa. <laughs> Mesela kutusunda UC sandığı var adamın.
O 1200 gelmez mi?
Abi bir tane daha var.
Bu nereden geliyordu? Lan bir tane daha var.
Oha bir tane daha.
Bu nereden geliyordu ya?
Bu nereden geliyordu?
Ben uzun süre girmeyince mi?
Yok abi. Bir şey aldığında satın UC satın aldığında.
Geri dönen oyuncu diyor ama.
Tam işte geri dönüp UC satın abi.
Satın almaya iadeleri etkinliği sona ermiş abi bak.
Geri dönüp UC alırsak mı geliyordu bu?
Evet evet.
Abi bu çok fena bir şey ya. Yüksek atar mı acaba? İki tane var hem de. Dur bakayım.
Abi sandığın tipi çok güzel ya.
Sandığın tipi gerçekten çok güzel arkadaşlar.
<laughs> UC.
Harbiden çok güzel. Tamam kardeşim, tamam. Tamam.
Aa
Aa sandıklar aç.
Niye hemen verdi?
direkt açıldı.
Neden 60 UC verdi?
<laughs>
Diğeri de mi böyle verecek?
Evet.
Diğeri biraz daha yüksek verecek de.
Hadi lan 1200 lan.
Hadi ya.
5. 1200 ver inşallah.
Verebilirsin lan.
1200.
Bebek hesabı lan bu, bebek hesabı. Hadi bak çocuk hesabına geçtim, bebek hesabı. Şimdi galiba. Şimdi galiba şimdi sıradaki. Hadi. Bu değil. Şimdi. Bundan sonra kesin bu arada artık. Ver lan. 120 verdi.
120. En düşüğünü veriyor ya.
Ulan 1200 versene be kardeşim be. Gel.
Tamam, şimdi Luzi ile dostlar ilk maçımıza girdik. Yapmamız gerekeni çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Bunu arkadaşlar gün içerisinde çok hızlı bir şekilde böyle bir 10-20 dakikada falan halledebilirsiniz. Ben buraya hızlıca alacağım.
Okay.
Eğer ki dostlar zaten hali hazırda 20 maç atmayacaksanız yapın bu arada. Zaten siz 20 maç oynayacaksanız mesela diyorsanız ki ben işte 2 günde zaten 20 maç atarım, bunu yapmanıza gerek yok. Ama sizin böyle bir oyunda bu kadar ayırdığınız vaktiniz yoksa dostlar girip buradan quit atarsanız olmayacak dostlar. Ne yapacaksınız? İlk gördüğünüz yere atlayacaksınız. Tamam mı? Böyle ilk gördüğünüz yere atlayacaksınız direkt. Oyunda bir siyah bug'ı var dostlar şu anda. Onu çok önemsemeyin. Ya işte bomba bulabilirsiniz, ya denizde boğulabilirsiniz, ya kendinizi patlatabilirsiniz, ya da benim gibi böyle kendinizi direkt arabadan fırlatabilirsiniz dostlar. Direkt ölüyorsunuz. Olay bu kadar basit. Bu şekilde dostlar 20 kere tekrarlayıp ücretsiz bir şekilde hemen bunu hesabınıza ekliyorsunuz. Biz şimdi bunu yapacağız. Ama buralar sıkıcı olduğu için sadece bunu bir kez göstereceğim. Bir daha göstermeyeceğim. Tamam, sadece şunu bir göstereceğim dostlar. Maç saymış mı diye ben de bakayım. Evet, maçı sayıyor dostlar görmüş olduğunuz gibi. Biz hemen bir yapıp geliyoruz.
2,000 years.
Şimdi uzun uğraşlar sonucunda dostlar nihayet 20 maçı tamamladık. Deseniz ki abi öneriyor musun? Vazgeçtim, <laughs> önermiyorum. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Yani kaç? Bakıyorum şu anda 43 dakika sürmüş arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Yani zaten oyunu oynuyorsanız bence bununla uğraşmayın. <laughs> Yani o kadar da hızlı olmuyor.
Bence de abi hiç tavsiye etmiyorum ben de.
Evet. Bulut bu arada mobilden falan girdi arada hesap. Ben ona saldım. Girdi çıktı girdi çıktı girdi çıktı daha hızlı maç bulsun diye. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Neyse ki yani şu hesapta bu kadar özel bir şey yok demeyeceğim ya. Onun için mutluyum. Bak mesela şunun için de iyi oldu bak.
Alma.
Şunun için de iyi oldu. Mesela diyelim ki sen 2 haftadır PUBG Mobile ara vermiştin ya da 3 haftadır.
Ne için? Evet.
Girdin. Oya yetişme imkanın yok.
Evet.
Anladın mı? Onun için süper oldu mesela.
Ha, evet abi. Mesela bak bu hesapta hiç olmayacaktı.
Abi
İmkansızdı yani.
Bu hesapta imkansız da olmayacaktı, evet.
Evet, bayağı olmuş.
Tamam, böyle kalsın ya.
böyle kalsın böyle.
Alalım abi ya.
Aa,
Ne olacak?
2 yıl sonra
büyüyünce
Hayır hayır,
belki seçtiririz.
bir dakika.
nadirlik.
<laughs>
Evet, nadirlik nadirlik.
Büyüyünce kendi takımını seçmek.
Hayır, öyle bir ihtimali yok bu arada da.
<laughs> Nasıl yok? Galatasaraylı olacak.
Hı?
<chuckles>
Sen çocuğun seçimlere nasıl karışıyorsun ya?
Ben çocuğumun böyle bir seçimine saygı duymuyorum kardeşim.
Sen diktatör müsün?
Ya
Nasıl duymuyorsun ya?
Arkadaşlar hiç Galatasaray dostlar kızmasın.
Galatasaraylı olursa?
Ben çocuğuma böyle bir özgürlük sunmuyorum. Tabii ki de Fenerbahçeli olacak.
Bu böyle böyle bir şey olamaz ya.
Yani oğlum bir kere baba takımı mirastır. Öyle bir şey yok bu arada.
Yo.
Ben bu konuda geri kafalıyım abi.
Yo.
Vallahi ben bu konuda geri kafalıyım.
Benim babam Fenerli.
Ben yemin ederim ki bu konu... Sen nasıl Beşiktaş'tan dedenden oldun ama. Şimdi bak dede de olabilir.
Dedemden.
Dede de olabilir. Ben dedesini de tanıyorum Luzi'nin. Babaannesini de tanıyorum. Amcasını da tanıyorum. Birçok <laughs> akrabasını tanıyorum. Her neyse. Neyse ki dostlar bakın bende şu anda olmayan forma oğlumun hesabında dostlar sınırsız bir şekilde var. Dediğim gibi sizler de bu şekilde alabiliyorsunuz. Yani bunun gelmesi güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş abi. Biz şimdi Fatih Ligi'nde çıldırmaya, kanser olmaya geçelim. Sizler de like atmazsanız birer like atmayı unutmayın. Bu arada let's go.
Okey, direkt silah alma niyetindeyim şu anda. Var mı çevrede gelen?
Var.
Önümüzde var abi.
Var abi bir takım.
Tamam.
Watch out!
Hemen bakıyorum.
Aa iki takım.
Oo bayağı var.
Silah var mı diye bak, kontrollerimi sağlıyorum.
Ay yanıma adam.
Silah burada yok. Şuraları kontrol ediyorum. Buraları bakıyorum. Silahı alıyorum.
İçeride iki kişi var.
Güzel.
Üstün falan var abi.
Evet biliyorum.
Geliyorum. Oh.
Tuş atamadayım be.
Dur dikkat et.
Bir baygın.
Help!
Şunu yok burada abi.
Uçak biraz geçiyor
Geldim.
Geliyorum.
orada.
Tamam, bu baygın.
Helal. Şu baygın çek abi. Şu baygın çek. Helal.
Okey.
Geliyorum ben.
Ne oluyor buradan?
Arkadaşlar şu an ev o kadar soğuk ki oynarken titriyorum lan, soba çalışmıyor arkadaşlar, sıkıntı oldu. Oğlum içim titriyor lan. Bu ne? İstanbul donuyor şu anda.
Şey çok kötü. Elin sıcak olmasa da soğuk.
Ha?
Abi parmakların üşüyor mu?
<laughs>
Ha?
Abi kar yağmadı bir türlü ya.
Parmakların üşüyor mu?
Parmaklarım üşüyor. Şu anda aşırı soğuk evin içi, bak yemin ediyorum size. Ya evin içi çok soğuk.
Ama soğuk ama kar yok.
Kar var ya bizim burada, ben camdan baktım.
Bizim burada yok.
Camdan baktım, eğer ben soğuktan şeyi görmüyorsam benim 3x arada nereye gitti Allah aşkına, benim 3x'im vardı beyler ya.
Bende yok.
Kelebeğin var mı?
Var var. Ha burada.
Önümüz var.
Önümüz var evet. Gördüm onu. Baygın o. Bir tane daha var.
Ne yaptın adama? Arkadaşı geliyor.
Ha onun canı az. Canı az çekmesin. Beni çekiyor ısrarla. Tamam. Okey.
Çekmezsin diye full prefire attım oraya.
Birisi oynuyor.
Abi adam siz sıkarken bile bana sıktı.
Yok.
Şu canımı o zaman azalttı benim.
Evet abi.
Biraz sağa geldi şu tarafa.
Önümde biri.
Oynatmayacağım ona.
Marked a location.
Tamam.
Kitleyim.
Ben de kilitleyim.
Şurada adam.
Marked a location.
Uçuyorum. Uçtum.
Arkaya kaçtı abi.
Duydum.
Burada.
Watch out!
Görmeye çalışıyorum.
İçeri girdi. Biraz vurdum abi. Canı çok az.
İçeride.
Can az can az.
Tamam.
Burada. Önümde. Beni vurmak istiyor.
Vallahi abi.
Durmuyor. <laughs> Asla durmuyor.
Her şey dönüyor abi. <laughs>
<laughs>
Bir tık gerildi galiba.
Durmadı be. <laughs>
Vural abi P90 işi.
O adam düştü lan daha yeni.
Vay.
Vallahi aa,
Nereye?
Uçak geçiyordu abi.
o adama şey sıkıyor. O adama burada.
Aa alanı da burada.
Aa bir dakika, adam burada deyip. Adam burada deyip. Adam burada deyip. Tepe bakacak, dikkat edin.
Abi biri düştü, biri düştü, biri düştü.
Evet biliyorum onu biliyorum.
Marked a location.
Sıkıntı yok.
İçeride de var. Alt kat.
Tamam, sıkıntı yok, yine yok. Sakin.
Atla aşağıya.
Bakayım ya.
Şu anda ben yapmam gerekeni yapıyorum.
Bro burada çatıdaki adam ne yaptı ya?
Atladı galiba.
Tamam bravo.
Baygını çekti ya. Tam baygını getirecektim sana.
Tamam bu da öldü. Okey okey. Temiz burası.
İşte bu. <laughs>
Aa, buldum.
Aha.
Aha.
Bir de bir yandan
Sizi
Çağırıyor.
sıkıyor bana.
çağırıyor. Çağırıyor.
Aa, şeyde var.
Davete icabet. Ne?
Oha
Elektrik direği mi?
Tel tel.
ne güzel
İsmini
Çok severim elektrik direğindeki adam vurmayı.
Tel mi? Oha.
baygın.
Aa.
Vuruldu.
Biri nereden sıkıyor? Ay şurada Vural abi.
Soldan bana gönderiyor.
Gördüm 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 de şeyimin enerjisi az biliyor musun?
Tamam.
Canı yok abi. Bir tane böyle vurdum. Abi abi.
Ne oldu ya?
Bizi bayıldım.
Abi gel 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 burada.
Watch out!
Çıkacak üstüme.
Görmüyorum.
Hiçbir şey yapamaz.
Tamam
Altta hala ya.
Çakmıyor çakmıyor.
canı yok canı yok canı yok.
Altta hala.
Al.
Lan oğlum
Altta altta hala altta.
Luzu verdiğini.
saçmalama.
Oğlum tam çıkıyor da yine.
Adamın
Canı
Duruyor hala altta.
umurunda bile değil.
yok abi orada.
Bonk.
Vurdum bir tane.
Kaskı gitti lan herifin.
Helal be.
Oha.
Bulut abi ameli ister misin?
İsterim. AMR nereden buldun oğlum?
Al abi.
<laughs>
Oha.
Geçmiş kupon.
Harbiden orası değil.
Kim al lan Levne? <laughs> Versene alırım.
Pompalı ver.
Kullanacağım abi.
Tamam kullan.
Bizi pompalım var. Yok kullanmayacağım.
Beyler direkt Pochinki'ye oynayalım. Zaten orada şeyimiz olacak ya. Ekstra kaldırma hakkımız olacak ya. Orada ekstramızı yapalım. Orayı da temizleyelim. Oradan Toki'ye geçeriz. Pochinki'de ölürsek de bir daha doğacağız zaten. Ama ev çok soğuk şu anda. Titriyorum bak. Vallahi titriyorum.
Abi burada öyle ya.
Ya inanılmaz şu an arkadaşlar var ya.
Parmak üşümesi çok kötü ya.
Şu an bak sıfır şaka.
Nasıl ısınacağız?
Bak sıfır şaka. Ev şu anda bizim ev 2 derece falan. Kaan'ın uyuduğu oda hariç arkadaşlar. Orada her türlü şey çalışıyor şu anda da. Buralarda çalışmıyor.
Abi soğukta tablet hiç oynanmıyor ya.
Ben hipotermi geçiriyorum galiba, haberiniz olsun.
Evet ya.
<laughs>
Parmaklar var ya hareket etmiyor.
Abi bir şey fark ettin mi?
He.
Ağaca bak.
Aa ağaç artık şey ha.
Yeşil temizlendi.
Şeyinden elinde. Arkadaşlar bu arada Alaaddin'in gelmesine bir şey kalmadı ha.
Ne?
Ne kadar?
Ha evet, Alaaddin geliyor.
Galiba 1,5 hafta falan kaldı yani. 10 gün içinde falan. 15 tatil bitmeden Alaaddin modu gelecek galiba, haberiniz olsun. Bence Alaaddin geldiğinde bunu silsinler çünkü bunu oynayan kalmaz Alaaddin gelince.
Abi senin... Evet abi ya.
Evet.
Yani bak kelebek nerflenmeden önce okeydi. Kelebek üzerine oyun kuruyordun. Şu an kelebekle çakıyorsun. Adam iyiyse vuruyor seni, anladın mı? Yani modun bir ekstrası yok. Yani modun başka hiçbir özelliğini kullanmadığımızı, atladığımız alanın da yerinde yani mesela mekanların da bir ilgi çekici olmadığını varsayacak olursak ki kadim göz de çok efektif değil. Yani direkt bir numarası kalmadı, anladın mı?
Evet abi, Kadim Göz özellikle çok kötü ya.
Oyuncu bölünecek abi de.
Ha?
Çok gereksiz bunlar.
Oyuncu bölünecek bir de.
Kadim evet ya.
Oyuncu bölünür. Ya bunu zaten kimse oynamaz. Ben eminim ona. Silsinler o yüzden direkt.
Ama bende ağacı kesmişler gözükmüyor.
Ha.
Oha. <laughs>
Ben direkt şöyle bir skill yaptım arkadaşlar. Oğlum ses yok ve de kasmadı lan.
Atlayıp kelebek oldu.
Ha tamam, var var.
Kasıyor.
Oo fena kasıyor hem de. O, lan ne oluyor?
Fişek atıldı abi yanında. <laughs>
Oğlum kasmıyor dediğim yere bak Allah aşkına, kıyamet kopuyor anasını. Adamı gördüm, adam 3 katlı da bu arada.
Yanında adam fişek attı.
Ay iki şeyde mavi var ya, mavi orada. Oradan bana sıkıyor utanmadan.
Yapışacak oraya.
Bir daha bak bakayım. Headshot var onun.
Bekliyorum.
Benim yanımda başkası var.
Arka?
Geliyorum Luza.
Gel abi.
Arkada başkası var.
İkinci katta balkonda.
İki kişi buldu abi bana.
Aşağı atladı burada.
Atladı.
There's an ambush.
Atladı.
Play it safe.
Girdi geri.
Haydi. Abi şuraya çıktı.
Beni istiyor, beni istiyor, beni istiyor. Beni istiyor.
Abi şuraya çıktı adam.
Watch out.
Abi ne millet geliyor.
Oha. Benden de yedi o biraz.
Çok vurdum.
Abi o önünüzdeki merdiven de var ha.
Tamam.
Daha baygın.
Kelebek geliyor. Kelebek sesi duydum.
Okey. Bir tane kelebeğe çok vurdum. Artık tırtıla geri dönüştü. <laughs> Kelebekten tırtıla ya, tırtıl ya.
Hani anladınız mı dostlar?
Espriyi orada yakaladın mı?
Yakaladım hemen.
Nereye gitti abi sen?
Kaçırmam öyle esprileri.
Nereye gittiği hakkında bir fikrim yok.
Kaldırmada adam var değil mi?
Ama buna çakarım.
Var.
Ama buna da çakarım.
Ne oluyor abi?
Burası bitti. Orada bir tane şu arka evler var, haberiniz olsun.
Ne yapıyorsun?
Ne kadar çakıcı bir adam. <laughs> Dropları düştü onların yeni şu an.
Önlerin mi?
Şunların drop'u düştü yani.
Marked a location.
Şu tarafta.
<laughs> Önlerin durumu düştü de bu önlerin niye durumu düştü?
Marked a location.
En son şu evdeydi adam.
Marked a location.
Buggy? Adam buggy'mi aldı gidiyor.
Bagini mi aldı gidiyor? Lan hırsız. Gidemedi galiba.
Lan bu bir de ölüm mesajlı falan da ya bu.
<laughs> Niye bagini çalıyor abi?
Ne yapmaya çalışıyor? Panik atak geçirdi oğlum arkadaşlarına atladığım için.
Sen orada ikisini patlattın ya. Şoka girdi.
Evet adam panik atak geçirdi. Duvarlara falan vuruyordu kendini. Kaldırma tarafı var mıdır?
Abi kaldırmaya gidelim misiniz? Vardı.
Var abi var. Ateş ediyorlardı.
Sıkıyordu en son. Sizi beklemekteyim.
Kaldırmayı oynamak istemek misiniz?
Oynayalım.
Evet ben oynamak isterim.
Arabayı alayım şuradan.
Kaldırmayı oynamak isteyen de ben kaldırmayı oynarım.
Dolu dolu dolu.
Tamam biliyorum.
Uzaktan bir tane baymam mı ya? Bayamam abi.
Bayabilirsin aslında ya Bulut.
Çatıdan bir AMR deneyeyim mi oraya hemen?
Aa, hangar mı duydum ben? Aa, hangar var.
Hangar üstü geliyor abi. Hangar üstü geldi bir tane.
Bir baygın. Tamam.
Çok uzam ya.
Ona da bakacağım.
Geleceğim.
Kırmızıya geçtiler.
İki baygın.
Of.
O ne abi?
Helal.
Bu adam
Kırmızı adam var çatısı.
Tamam.
çatı mı? Bekle.
Ona da çakacağım.
Şurada da var.
Marked a location.
Yanımda biri var. Kim o? Yok galiba.
Canım yok abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Cam basıyorum.
Geliyorum. Arkam vardı hiç umursamadım.
Bir bombadayım.
Size geliyorum. <laughs> Geldim.
Bir tanesi atladı.
Atladı.
Biri baygın.
O atlayan yedi benden.
Gördüm onu da.
Bir de atlarsa diye bekliyorum. Atlamıyor.
Tamam, bittiler.
Atladı. <laughs>
1v4 attı adam.
Temiz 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 temiz.
Kilisede adam vardı bu arada. Bırakıp geldim.
I'm recalling a teammate.
Bulut,
Bunlar ne yaptı burada?
Takılıyor orada.
<laughs> Bulut eyvallah.
Thanks.
<laughs> Abi bıraktım adamı yani abi.
<laughs> Oğlum, oğlum Bulut bir daha öyle bir güzellik yapma he bize.
Beni arıyor şu an o. <laughs>
Şey mi yani, çok mahcup oldum ha şu an.
Promosyon abi. Adam bu arada beni arıyor.
Allah da senden razı olsun.
Bak
Şurada
Watch out.
bak bak.
adam var.
Pusmuş şurada.
Bot lan o.
Galiba.
Bot mu?
Bot. Bot gerçekten sen bot için mi bu kadar trip yaptın?
Biri?
Bot muydu o? Ha, ben abi görmedim ki.
E bot adam.
Ben sesi duydum geldim ama.
Ya Bulut abi. Ya.
Peki niye bize şöyle bir artist gibi yok? <laughs> Kulübede adam bırakıp geldim ha buraya.
Abi bot ısmarladım sana bir tane.
<laughs>
Bıraktım oraya.
Yani <laughs> peki tamam.
Ya panik olup bir anda onu vurabilirim oradayken.
Bulut abi.
Arkadaşlar eğer sizlerin de takım arkadaşınızdan beklentisi buysa lütfen bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Şu oyunu oynarken çok eğleniyorum ya.
Ne?
Abi Tokyo oynamak isterim ben.
<laughs> Şu oyunu oynarken çok eğleniyorum.
Fark ediliyor merak etme. <laughs> Botu bile keyifle
Abi
<laughs>
sal.
Toki.
Tokyo oynayalım hadi.
Sen niye 1v4 attın kaldırmada?
Vural abi her yerde bir şeyler yaptı.
Kralım oyundan keyif alıyorum ya.
<laughs> Sadece kaldırmada yapmadı ki.
Allah kahretmesin Rezon.
Aa! Luze.
Keyif alıyorum arkadaşlar.
Luze.
Ya sakin ol, rahatta kal. Düşmeyeceksin.
Luze. O dibimize. Aa!
Sakin ol.
Ne oluyor abi?
Düşmeyeceksin. Dur.
Oğlum buradaki dropçular ne oldu harbiden?
İki dropçular. <laughs> Gitti onlar drop'dan. Abi dropçular drop aldan kaybolur. O Tokyo ölüyor.
Siz beni almadan niye gittiniz lan?
Onun avradını. İkiler arabamız.
Geliyorum ben geliyorum. Loot aldım.
Lan Luzi gitti bir anda. Toki var abi. Toki'nin altı var. Luzi bak
Lan alt katım
Al işte.
beklemedi.
gelmiş.
Gelir.
Bulut abi.
Beni duyar duyar.
Gidersen oraya gelir. Oraya gidersen gelir Luzi.
Arkadaşlar satışı koydu ve şu anda
Bulut abi bakıyorsun sandım ya.
Oğlum bakmıyorum çünkü bekliyorum.
ben onu gidip alsam mı önce?
Ben alayım mı?
Sen al.
Bulut abi sen niye burada kaldın ki?
Sen mi aldın? Oğlum göstermiyorum kendimi beraber oynayalım diye.
Bulut sen onu al.
Abi önümüzü alacaktık.
Biz de yine şuradan açık bakalım. Adamların açık vermesini falan bekleyelim.
Abi bak sana söylüyorum. Büyük bina. Sağ en arka toki.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bir de büyük mod var ya yani 3 katlı.
Evet.
Orası.
Tamam.
Net infolar verildi.
Sen satmasaydın keşke daha iyi bir hayatımız olurdu.
Sattı ya vallahi.
Ben vallahi Bulut abi sandım adamı.
Lan ben niye sanmıyorum?
Adamı niye Bulut abi sandın?
Ben gelmeyeceğim dedim ya oraya.
<laughs>
Arkamda sandım abi.
Ben bekliyorum.
Oğlum Bulut anasını gözü de yakın da değil. Nasıl adam Bulut sanıyorsun? O ne ya Levne? Motorla gidiyor birisi.
Marked a location.
Biri uçuyor abi.
I'm
Abi burada
Sıkmadım bilerek.
recalling a teammate.
adamlar uçuyor arı gibi.
Nereye uçuyorlar?
Bak biri şurada.
Watch out!
Spreyliyorum abi onu görüyor musun?
Marked a location.
Levne adamlar uçtuğu için ben üst Tokyo'ya geçeceğim ha.
Tamam gidiyorum.
Gel.
Canaz abi. Bu mavinin arkasında.
Watch out!
Kendisi kulübeye geçip yattı ne alakası lan şurada.
Marked a location.
Ben şurayı alıyorum.
Watch out!
Tamam.
Geliyoruz.
Kendisi kulübede yatıyor beyler. Size bombayı kim atıyor? Lan oğlum çatınız var. Ha sen o kaldırmada değilsin.
Biz gelmedik abi.
Sen o kaldırmada değilsin. Tamam ben...
Evet ben arkadakine gittim.
Buradaki kaldırmada da fight var da Levne adam nerede biliyor musun?
Nerede abi?
Bak hatta oradan bana sıkıyor şey kulübede. Levne o... Aa beyler.
Abi şey yapayım mı?
Beyler o kulübe oynasanıza.
Watch out!
Kulübe şey yapayım mı abi?
Arabalılar.
Oynuyorlar.
Dur sarmaşık atıyorum, sarmaşık atıyorum.
Ha, sarmaşığı at. Sıkacak bana oradan o.
Sultan bekleyin girmeyin.
Lan nereye nereye nereye? O değil o değil.
Abi
Abi nereye
O
nereye o değil, geri
sürüyorsun?
değil mi?
geri.
Tamam.
Bulut öldünüz siz ha, haberiniz
Marked a location.
Tamam tamam.
olsun, kaldırma da var çünkü.
Görüyorum. Canım bir kaldı. Beni bırak abi.
Tamam, tamam.
Aa.
Yakaladım galiba.
Yakaladın da yani bizi.
Ben kulübeyi çok farklı anladım ya.
Aga sorsana.
Kurtuldu.
Orada da
Kaldırma da var zaten, oraya gidilir mi? Deli manyak sen.
yok, orada da şey vardı. Araba mara vardı, orası sandım direkt.
Yok değil abi, orası şurası.
Marked a location.
Leoni sarmaşına ne kadar var bir tane, bir dahakine? Taktik yapalım seninle.
Ben şu an bilmiyorum abi, süre saymıyor.
Kullanabiliyorsun belki de, bas bakayım.
Ha, kullandım kullandım kullandım.
Tamam Levni, ben uçacağım oraya, tamam mı? Senin sarmaşı bekliyorum.
Abi gidiyorum abi şu an.
Zıpladım bilerek. Açtım bir dümenden ilerliyorum. Çak bakayım onu.
Vuruyorum.
Ne yapıyorsunuz adama?
<laughs> Bak bak bak.
Evet abi.
Sarılı sarılı.
Ne yapıyorsunuz adama? <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Grozası var.
Biri öldü. Kaldırmanın oradan.
Levni adam kıpırdayamıyordu bile, biliyor musun?
<laughs> Biliyorum abi, gördüm.
Bağlandı deme sadece.
Ah. Evet kaldırma var.
Bak kaldırma.
Abi şunu görebiliyor musun? Vural abi.
Watch out!
Bot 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 bot.
Her türlü görürüm botsa, bir dakika bakıyorum.
<laughs>
Evet gördüm. Kaldırma biraz fazla kaşınıyor. Ha.
Nereden sıkıyorlar ya? Çatı yok.
Kaldırmaya da aynısını yapalım.
Ha, kelebek oldu.
Arkadaşlar bu arada az önce yaptığım şey Rainor'lu Bulut'un taktiğiydi. Bana yaklaşık 2 saat önce yayın açtı izletti. Öyle yapmıştı.
Bu kadar hızlı da anlayamazsın ama abi yani. <laughs> Direkt anlam.
Ama duvar arkası vuruyor olması çok güçlü ha onun. Onu
Bence de
Evet abi.
kullanırız.
abi.
Şey bu arada binanın içine falan da vuruyor.
Evet evet. O alana direkt vuruyor yani. Alana oluşturduğu alan var ya.
Evet.
Çok güçlü
Her yerden yiyor.
Onu bence kaldırırlar abi ya.
lan. Çok güçlü bu arada.
Kaldırmasınlar bir şey daha.
Ben size bir şey diyeyim mi? Biz yarın ver elini şey yapalım. Elini vermeden de yapabiliriz de yani.
<laughs> İki sarmaşık, iki kere bekle.
<laughs> Sarmaşıklı full. Evet. Evet evet. Arkadaşlar gelsin diyenler, keyif alırız diyenler.
Oğlum.
Ben uzadım ya buradan.
Kaldırma ne yaptı?
Oğlum çıkmak istemiyor.
Kaldırmadım. <laughs>
<laughs> Vural abi de çok eğleniyor bu oyunu oynarken.
Hı?
Adam oldu. <laughs>
İçimi ısıtan espriler yapıyorsun. <laughs> Bu soğukta yemin ederim elim titriyor. Bu nasıl bir şartlarda video çekiyorsun?
Şuraya drop düşüyor.
Watch out!
Önümüz.
Abi maçta şeyler var.
Ne?
TRT'ler var ya.
TRT'ler mi var?
TRT mi?
Geçen de Kanal D'ler vardı.
Hayda. Atlayacağım şimdi arabadan.
Ama gerçekten TRT'li adamların klanının iki. TRT Spor mu acaba, onu sormak lazım.
<laughs> TRT. Ha burada adam adam.
Adamlar galiba fena.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Gördüm. Vurun ona. Ona vur.
Sıkmıyorum.
Vur vur vur.
Tamam. Kondu.
Ananız.
Konteyner içi.
İn in in.
Oha. Oha.
Help!
Şura şura şura. 2 2.
Marked a location.
TRT'ler. Beni çekmesin. Beni çekmiyor. Beni çekiyor. Beni çekiyor.
Lan oğlum arkadaşı dip bende.
Hadi vurdum.
Baygın.
Levin teksin.
Beni yaparsın.
Canım yok.
Canını yenile.
Bu da orada. Ha, ölmüşsün sen.
Ben öldüm. Beni çekti direkt anda.
Abi Vural abi ben seni alırım.
Ölürsün.
Biliyorsun.
O bomba alamazmışım.
Aa, Luzi tek değilmiş. Demin tek değilmiş. Luzi sana bomba atıyor, dikkat.
Attı.
Cangir.
Gerçekten adını andım ve TRT'lere mi öldük biz?
Harbiden.
Bak o yolun ortasına artı aldık bu arada. Yolun ortasına dikilmiş iki tane o saman balyası var ya, ona gitti biliyor musun maç?
<laughs> Evet.
Evet. Evet. <laughs> Takıldık yolda.
Oğlum adamlarla dalga geçiyorum, adamlar öldük, inanamıyorum. Adamlar nasıl bizi bulabilir ya?
Abi bu arada bayağı şanssızlığa öldük yani.
Senin şansın o abi.
O arabanın öyle takla atması.
Bir de bak iki kişi evin dibinden sıkıyordu. Ben daha fazla olamazdım. Adamların tepesini aldım, arkama geldi bir tanesi. O arkama gelen nereden geldi?
Ben de onu anlamadım.
Onu hiç görmedim ben.
O bütün oyunu bozdu arkadaşlar.
Ben bu tabi çıkmışsın diye sola bakıyordum hep.
Ben konteynere vurdum. Arkaya bir döndüm. Bu kenardan iki kişi sıkıyor dümdüz ama.
Yemin ederim inanamıyorum. Şom ağzılıyım arkadaşlar. Harbiden <laughs> TRT adamlarla dalga geçtim, adamları öldük.
Güzel abi.
Neyse.
TRT Spor'a çıktık ama.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada zaten yeterince gameplay'e doyurduğumuzu düşünüyorum. Bugünlük affola diyelim. Donuyoruz çünkü çok soğuk. Sizleri seviyorum. Evdeki sıcak sorunu çözmem lazım şu anda. Sobamız bozuldu. Sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.